Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyundayız. Traffic Rider oynayacağız. Motor oyunu. Bakalım nasıl bir oyun. Bunda da en iyi motor almaya çalışacağız. Bu ilk bölümü bu oyunun. Hemen başlayalım. Sollayalım olarak adam motorlar. Bas bas bas. Şu süre bitmeden ikisini de geçmem lazım arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyim? Şu ikisinin arasını aman düşünme. Bu ikisinin arası geçilir. Hadi be. Ah lan. Tamam, ilk bitişi hayır. Yani güzel, süremiz yenilendi. Bilmiyordum. Şöyle kır. Sonra şu iki ara deneyeyim mi? Denedim. Oy. Harika. Bir daha deneyeceğim. Bum. Bu arayı deneyelim. Çok iyi geçtim. Çok az kaldı. Süremiz de azaldı ama kazanacağız. Kazandık. Motora satışa hazır. Tamam. Alabiliyor muyuz onu? Bir tane daha oynayalım. Bir bakalım. Motoru alabiliyor muyuz? Garaj bin beş yüz, iki bin. Bunlara paramız yetmiyor ya. iki saniyenin durdurma arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunu açtık mı? Açmışız. Bununla bir rekor yapmaya çalışalım. En yüksek rekorumuzu. İlk önce bir rekor kıralım, onu geçmeye çalışalım. İki hakkımız olsun onda da. Bakalım. Ya tamam mı? İlk baştaki rekorumuzu geçmeye çalışacağız. İki hakkımız var. Böyle bir challenge yaptık. Başka oyunlar oynamayı istiyorsanız yazın veya süpermarketi tekrar oynamamı istiyorsanız yazın. Görün yani görülüyor videolarım ama beğeni almıyor. Beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Çok iyi gidiyorum. Lan üstüme geliyor ya. Denemeyeceğim. Rekor denediğim için orayı denerdim yoksa. En sol şeride geçelim. Buradan akalım. Şerit hiç boş olmuyor ki. Bu arada bayağı gittik. Bu rekoru geçebilir miyiz? Tüneldeyiz. Başka zaman olsa yapamam yani böyle.
Çok iyi. Yol bile veriyorlar bize yani o derece. Bum. Bas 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 bas. Oo, bayağı rekorladık. Bayağı rekorladık ha şu an. Lan kırma. Hayır. Bas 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 bas. İçeriden kardeşim ses yapıyor arkadaşlar. O ses için özür dilerim. Devam etmeyeceğiz. Bakın üç bin yüz altmış beşe geçmemiz lazım. Zor ama olmasın. Başladık. O puanlamaya da yüzlere çıkmamız lazım. Hızımız düşük olunca puan vermiyor bakın. Tamam. Başladık hadi. Deniz manzarasında motor. Şu arayı denerdim ama. Rekor deniyoruz şu an. Çok iyi gidiyorum şu an hadi. Haydi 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 gidiyoruz. Go go. Arkadaşlar. Lan yanlışlıkla oldu ya. Niye el help yaptım? Konuşuyordum. Konuşmayacağım abi çok. Son hakkımız. Yapmamız lazım. Rekoru geçeriz. Geçmemiz lazım. Zaten geçince sayılmaz bu şeyi saldı. Gözümü şart. Bir hakkımız olsun. Yoksa yapamayacağız. Son hakkımız. Haydi. Bas. Bas bas bas. Şuradan git. İlk oynadığım kişi gibi oynarsam geçerim. Hız sabit duruyor zaten, yüz altı ile gidiyor. Motor titriyor. What the fuck? Şöyle hakimiyeti kaybediyorlar ya diye. Of. Hadi ya. Zınk zınk. Çok iyi gidiyorum bak, yine tekil aldım. Kırma önüme. Kırma lan önüme. Ya üf. Durdurmak zorunda kaldım kardeşim yüzünden ve yapamadık. Maalesef. Başaramadık abi, neyi başaramadık. Motor almamız lazım. Aa, bunu alabiliyoruz, alayım mı? Güç yirmi beş, otuz beş, yirmi. Alalım. Buna da biriktirebilirim aslında. Buna mı biriktirsem? Buna biriktirelim.
Bunda para veriyor mu? Bunda daha çok veriyor ya. Bak hadi güveniyorum. İyi bir rekor yaparsak iyi bir para verir bize. Basalım. Basalım arkadaşlar. Videoyu duraklatmak zorunda kalıyorum kardeşim yüzünden. Çok ses yapıyor. Küçük olduğu için oyuncakla oynuyor. Kusura bakmayın yani. Basalım. Şu aradan geçerim. Bas. Lan tekel alma, tekel alma. Tekel almadan ve şu sağa sola dönüyorlar ya, çok saçma. Bir sinyalle ver. Yolu açtığın için teşekkürler minibüs. Şuradan dönüş. Lan bak yine aynısını yapıyor. Bum. Bum. Tün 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 tün. Combo. Bir combo daha yapma. Hadi be. Tut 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 tut. Bu arada böyle gidersem rekorumu geçerim. Parayı düşünecektim de hızlı gitmedi araba. Rekoru geçeceğim büyük ihtimal. Hadi. Hadi rekoru geçelim. Rekoru geçelim. Rekoru geçelim. Rekorumuzu geçtik büyük ihtimal. Yani dört bin on candan ki geçtik. Tamam, geçtik rekorumuzu. Çok iyi. Reklam geldi lan. Ya ne alaka? Lan yine başladı oyun. Şu aradan geçer miyim? Bas minibüs. Hep böyle böyle gidiyorum bunun peşinden. Deniyorum. Bu nereden giderse ben de öyle. Ama çok yavaş çarptım. Sabit hızla gidelim bakalım araç. İkisine birden basınca nun, nun, nun. Hmm. Şu arabayla aynı hızda gitmeye çalışıyorum.
Ne yap? Yürü git. Kırarım aynen. Şunu da oynayalım bakalım kaç paramız var, ona göre motor almaya çalışacağım. Arkadaşlar izleyenler oluyor. Bari onlar beğenip like atarsa kanalımız daha çok keşfete düşer ve siz başkaları da görür. Yani bunun için beğenmeyi unutmayın. Önceki videolarıma da beğenin. Yani shorts atıyorum. Geçenki pek iyi olmadı ama bu sefer buradan bir kesiti paylaşacağım ve şimdi devam edelim. Şarjım da az. O yüzden bu video pek uzun olamayacak. Uzun video böyle hikayeli oyun isterseniz de çekmeye çalışırım eğer önerdiğiniz şu oyunu oyna. Telefonum kaldırırsa oyunu oynarız. Az daha da yanıyorduk. Şu dönmeleri geç yapıyorlar bir de. Bak sola döndü ama biz geçtik onu. Çok iyi gidiyorum. Bağırıyor lan orada sıfır iki merkez ne ya? Önümü kırdı. Yine rekorumu geçeceğim. Dur dur. Oğlum ciddi oynamayınca rekorumu geçiyorum. Rekoru geçmek istedim de ya hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok hızlıyım. Bir beş bin yapar mıyız? Bence oldu. Zaten oldu şu an. on bine çıkar mıyım? on bini deneyeceğim. on bini deneyeceğim. Deneyeceğim, deneyeceğim. Şu dönmeden geçtim. Şu hayır ya. Giderdik on bine. Para ne kadar para? Ne kadar para o kadar kara. bin iki yüz kırk yedi dönelim yedi. Ya geldiğimizde motor alabiliyoruz. Yeni motorumuz hayırlı olsun. Bir de yükseltebilir miyim? Evet, güç, boya falan. Boyaya gerek yok. Eldivene de. Aha. Nerede uyguluyor? Kenarlarına boş verin. Yani bunun hatta gücünü de arttırmayacağım çünkü bu paralar bana lazım olacak. Bir tane şu yeni motorumuzda sürüş yapalım bakalım nasıl. Hadi bakalım.
Bu vitesi de vardı bir tanesinde ve vites atarak gidiyor. Ya da kendimiz ayarlıyorduk galiba. Daha hızlı. Şu an yüz otuz üçü gördük. Sağ üstte gösteriyor. Bu da yüz otuz üçte sabit kalıyor. Daha hızlı. Diğeri yüz altıda trenle kapışıyor. Treni geçtim. Büyük bir başarı. Bununla bir rekor kırar mıyız? Kırarız bence. Kıramadım. Bugünlük bu kadar videomuz arkadaşlar. Siz videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olmayı, gör, gö, görüntüleme değil like istiyorum, abone istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.